Alo Memo. Hamdi ortaya çıktı.
Ne diyorsun oğlum, peşini bırakmayın.
Tamam. Biz Selami ile takipteyiz şu an. Peşini bırakmayacağız.
Helal lan size. Yakalayın o bekçinin açığını. Benim annemi rahatsız etmek ne demek gösterelim ona.
Ananın rezilliklerini yazmazsın ama değil mi?
Ne gördün annemin rezilliğini? Sensin rezil.
Tüh, bütün mahalle çalkalanıyor. Herkes Hamdi ile ananı konuşuyor.
Hamdi mi? Bekçi Hamdi mi? Ta kendisi. O yer annemi rahatsız ediyormuş.
Ha, ben onu duydum.
Biz de onu rahatsız edeceğiz. Hem de öyle bir edeceğiz ki.
Tamam. Benim şu an kapatmam lazım. Hamdi'yi kaçıracağız yoksa. Ben sana sonra haber veririm.
Ne o Hamdi?
Foto finish mağduru gibisin. Yoksun kaç gündür?
Ya hiç sorma, çok hastayım ya. Ben bu hastalıkla var ya, foto finişinden buraya ayağıma getir. Hatta çizgisini çapraz yap. Tövbe geçemem vallahi. Ya Allah inandırsın. Şu düdüğü bile çalamıyorum ya.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sana da geçmiş olsun.
Bana niye geçmiş olsun Hamdi?
Ya ben şimdi sana geçmiş olsun dedim ama kusura bakma unutmuşum ya.
Neyi unuttun?
Senin prostat geçmiyor ki.
Hay prostatım kadar taş düşsün başınıza değil mi?
Yok bu böyle olmayacak ya. Bu vukuat olsa ne yapacağım ben ya? En iyisi bir dinlenmek. Yok bu böyle olmayacak ya. Bir parça dinlensem kendime gelirim aslında. Böyle kimseye de faydam yok ki benim ya.
Sağa bak sen. Musti. Nerede lan? Gördüm lan. Oh. Gerizekalı lan bu. Oğlum var ya. Büyük iş yakaladık.
Hemen çek.
Dur çekiyorum.
Oğlum çok acayip lan.
Bir tane şöyle çekeyim. Vallahi Memo bayılacak, gönderiyorum.
Çabuk çabuk.
Hadi kanka kaçalım biz.
Kanka çok fena enseledik Hamdi'yi saatinde uyurken. Oley be. Helal size. Bu iş bitti. Yarın görüşürüz. Bittin sen Hamdi. Yaktım seni.
Memo, senin araba bekliyor oğlum.
Ya beklesin 2 dakika. Benim Hamdi'yi görmem lazım. Bu o.
Oğlum bildiğin ayağına geldi lan.
Vay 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 vay, mahallemizin en güzide evlatları. Ama bak söyleyeyim, en güzidesi de Memo ha. <laughs> Ne var Memo? Ne oldu oğlum, canım bir şey mi sıkkın senin? Bak sıkkınsa söyle, Hamdi abin hemen sana yardım etsin.
Benim canımı sıkan şey. Sen olabilir misin Hamdi abi?
He, ben mi? <laughs> Oğlum ben ne yapacağım? Ben kendi halinde bekçiyim. Ne oldu?
Yanlış sularda kürek çekiyor olabilir misin?
Kürek yanlış, anlamadım, ne diyorsun ya?
İyi açık konuşayım o zaman. Bir daha seni benim annemin yanında görmeyeceğim.
<laughs> Oğlum yok öyle bir şey ya. Kim söylemişse yalan söylemiş. Yok öyle bir şey.
Geç bunları Hamdi abi. Ne olduğunu biliyorum. Bir daha seni benim annemin etrafında görürsem ya da duyarsam ben de o zaman karakolun etrafında dolaşırım.
Ha, karakolun etrafında dolaş, ne oldu? Park falan mı açıldı orada?
Yok. Daha eğlenceli bir iş için. Komiserinle.
Benim komiserimle. He, benim komiserimle ne işin var senin?
Bak bakalım burada ne varmış Hamdi Bey?
Ne komik video falan mı? Dur bakayım. Ana bak beni çekmişler. Kıyamam sana. Hem de uyurken. Memo ne diyorsun oğlum? Beni mi yakacaksın? Ne zaman çektiniz onları?
Bak burada da var.
Dada.
Aa, burada da varmış.
Ya gördün işte. Bir de annemin etrafında dolaşma. Dolaşırsan bu fotoğrafları komiserine atmak zorunda kalırım. İş saatinde uyurken komiserin seni görmesini istemezsin herhalde.
Yok yok. <laughs> Oğlum ne gerek var? Komiserim niye görsün onları? <laughs> Hiç gerek yok. Boş ver, boş ver.
İyi güzel o zaman.
<laughs> O zaman zaten senin annen böyle Hazza bir hanımefendidir. Ben kendisine çok saygı duyarım. Saygıdeğerdir o.
Saygı falan duymayacaksın.
Yok yok, ben senin annene saygı falan hiç duymam. Hiçbir şey duymam. Yok, bitti.
İyi o zaman isteklerim bu kadar.
Bu kadar. O vakit ben gideyim. Sen artık onları... Tamam. Sakın.
Güle güle.
Ne diyorsun doktor? Yaşatacak mıyız?
Vallahi...
Dur. Gel. Onun yanında konuşmayalım, duymasın.
Allah.
Nedir durum?
Vallahi durum kritik Osman.
Yani kritik derken ne demek istiyorsun usta? Açık konuş ya.
Ya açığı kapalısı mı kalmış Osman? Ya bunun tamirine vereceğim parayla git ikinci elden temiz bir şey al bence.
Almıyorum, almayacağım. Ben memnunum ihtiyarımdan. Ayrıca o senin dediğin kadar da yüksek paralara çıkmayacak yani. Allah Allah. Oldu olacak. Bir de mezar taşı yaptır tam olsun yani.
Mezar taşı.
Ha.
Kamyonete mi?
Yok bana.
Ya al dalgını da git Osman sabah sabah ya.
Ya Turan Usta, bak o ihtiyar benim emektarım ya. Bizim onunla ne acı tatlı günlerimiz oldu ya. O beni yarı yolda bıraktı ama ben onu hiç yarı yolda bırakmadım, bırakmayacağım da yani. Onu Türk ustalarına emanet ediyorum. Bunu başaracaksın usta. Yaşatacağız ihtiyarı.
Tamam, tamam Osman, tamam. Tamam, yapacağız bir şeyler, tamam.
Evet iyi tamamsa o zaman ben sana önden şu 200 kağıdı ateşleyeyim.
200 mü?
Yani bütün olan bu. Başka olsa ihtiyarıma canım feda. Ceketimi satayım yine iyi yedim onu yani.
Ya bu neye yeter Osman?
Vallahi artık usta yani yetti yani artık üstünü bir şekil böyle hani taksittir işte peyderpey ne motor bulurum getiririm şasisidir bilmem neydir tamamlayacağız bir şekilde.
Tamam, tamam, tamam Osman, tamam. Sabah sabah beynimi yedim, beynimi ya.
Ay.
Tamam.
Selam.
Ha selam Faruk, ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk. Göster şu kitabı, öldüm meraktan.
Ya önce bir nasılsın, iyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim. Sen?
İyiyim. Çay.
Olur.
Yunus! Oğlum iki çay ver bize.
İlla inleteceksin değil mi? Nereden buldun onu söyle bari.
Az kaldı Melek. Artık üşüdüğünü hissetmeyeceksin.
Efendim müsaade ederseniz sağda bir durabilir miyiz acaba?
Neden?
Arabadan bir ses geliyor da merak ettim, bir bakmak istedim o yüzden.
Ben bir şey duymuyorum.
İlk defa kullanıyorum ya arabayı. Belki de bana öyle gelmiştir. Emin olmak istedim.
İyi tamam, dur şurada ama acele etmemiz lazım, oyalanma.
Tabii.